Sayın seyirciler, Türkiye bir kadın cinayetiyle daha sarsıldı. Kurban Şebnem Şirin daha yirmi üç yaşındaydı. Türkiye'nin tanınmış iş adamlarından birinin de torunuydu. İyi bir eğitim almış, hayalleri olan, anne ve babasının göz bebeği pırıl pırıl genç kız erkek arkadaşından ayrılmak istediği için katledildi. Onu vahşice öldüren sevgilisi ise mahkemede bambaşka bir ifade verdi.
Taksiratını affeyle, hasenatını tebdil eyle, ruhunu şad eyle.
Pişman mısın Furkan? Furkan neden cinayet işledin?
Ne annesi ne de babası tabutun başından kalkabildi. İkisi de vahşice katledilen kızlarına veda etmek istemedi. yirmi üç yaşındaydı Şebnem Şirin, gıda mühendisiydi. Ünlü bir şarap markasının ortaklarından Şevket Tokat'ın torunuydu. Gençti, güzeldi, yıllarca iyi bir eğitim aldı, gerçekleştireceği hayalleri vardı. Ama eli kanlı bir cani onu vahşice katletti.
Bir şey söylemeyecek misin Furkan? Pişman mısın? Önü açalım, önü açalım.
Katili Furkan Zıbıncı da yirmi beş yaşındaydı. Kaleiçi çarşısında bir altın toptancısında işçi olarak çalışıyordu. Şebnem'in erkek arkadaşıydı. Genç kız ondan ayrılmak istiyordu. Son kez buluştular, ilişkilerini konuştular. Ama o konuşmanın sonunda Furkan Zıbıncı Şebnem'i boğazından bıçaklayıp öldürdü.
Bırakmam, bırakmam.
İddiaya göre olay yerinden kaçarken abisini aradı. Eve gelen abisi polise haber verdi. Dedektifler evde iki ayrı kanlı meyve bıçağı buldu. Şebnem'in katil zanlısının firarı uzun sürmedi. Emniyetteki ifadesinin ardından adliyeye sevk edilen Furkan Zıbıncı tam bir suç makinesi çıktı. Cinsel istismar, gasp, trafik güvenliğini tehlikeye sokma gibi altı suçtan kaydı vardı. Şebnem Şirin'le yemek yedikten sonra aparta gittiklerini söyledi. Akşam her şey normaldi. Ne olduysa sabah oldu dedi. Ancak cinayeti hatırlamadığını söyledi.
Ben sarraf olarak çalışırım. Şebnem'le ara ara sevgili olarak görüşürdüm. Askerden geldikten sonra Şebnem evlenmek istiyordu. Ben de reddediyordum. Ayrıca beni kıskanıyordu. Bu konuda tartışıyorduk. Olay gecesi ortak arkadaşımız Sena, Şebnem'le alkollü bir mekanda alkol aldıktan sonra Şebnem'le buluştum. Ben de alkollüydüm.
Tekel büfesinden alkol alıp apart dairesine gittik. Tekrar alkol aldık ve rızası dahilinde cinsel ilişkiye girdik. Aparttan çıkıp tekrar geldikten sonra Şebnem yukarıda belirttiğim nedenle benimle tartışmaya başladı. Bana doğru apartta bulduğu bıçağı savurdu. Parmağım kesildi. Yüzüme vurmaya başladı, hakaret etti. Ben de Şebnem'i engellemek için kolunu tuttum. Yere düştük. Çok alkollü olduğum için daha sonrasını hatırlamıyorum. Olaydan sonra cep telefonunun sim kartını attığımı ve babama ben Şebnem'i öldürdüm, gelin bana yardım edin şeklinde sözler söyleyip söylemediğimi hatırlamıyorum. Ancak cep telefonumun sim kartını attığımı hatırlıyorum. Bunu babam da söylemiş olabilir. Tasarlayarak canavarca hisle Şebnem'i öldürmedim. Olayı hatırlamıyorum.
Tutuklanan cani cezaevine gönderildi. Vahşice katledilen Şebnem'e veda vaktiydi bugün. Annesi ve babası güçlükle ayakta duruyordu. Anne Pervin Tokat ve baba Halil Şirin acıların en büyüğünü yaşıyordu. Ailesi ve yakınları tabutuna sarılıp gözyaşı döktü. Şebnem Şirin cinayetine siyaset, sanat ve spor dünyasından da tepkiler vardı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik sosyal medya hesabından "Kadına şiddet insanlığın inkarıdır. Her kadın cinayetiyle insanlık yok oluyor" sözleriyle gösterdi tepkisini. Şarkıcı Aynur Aydın katil Zıbıncı'nın fotoğrafını paylaştı. "Şebnem'i değil katilini, canavar Furkan Zıbıncı'yı paylaşın. Bu yüzü hiç unutmayın" yazdı. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor kulüpleri de sosyal medya hesaplarından vahşi cinayeti kınayarak söylenecek söz yok diye yazdı.